Arkadaşlar hepinize merhabalar. Minecraft yeni seri 2. bölümdeyiz. Hak öncelikle sana bir hediyem var.
Ver bakalım hediyeyi açıkla.
Al bakalım.
Ver bakalım hediyeyi açıkla.
Bir de şöyle bir şey vermem lazım.
Lan ben bunu ne yapayım?
Bak şöyle. Bir de şöyle.
Ver açıkla açıkla.
Verdim. Nasıl?
Arkadaşlar senin setin nasıl?
Altın set yapmış. Ben de biraz bakır set yaptım arkadaşlar kendime.
Büyülü.
Burası benim yeni evim. Buraya çitlerden küçük bir hayvan barınağı yaptım. Oğlum bir dur.
Bende yatak var oğlum.
Bende yok.
Ezik fakir.
Tamam çıkar mısın evimden?
Bak evde ne var?
Bekle. Ne? Kılıç.
Neyden?
Altından.
Ya benim mızrağım nereye gitti ya?
Mızrak mı? Ya oğlum o modu oyundan kaldırdım arkadaşlar.
Ya.
Boktan modu.
Onu niye kaldırdın?
Çok kötü duruyordu eşyalar.
Ya kötü duruyordu da benim ne kadar güzel şeyim vardı.
Zaten madem şey ettin ha. Onu
Ya o hakkı sadece görünümü değiştirilmiş başka bir şey.
kontrol bitme.
Tablo süresi işte.
Hadi işte. Köpeğim.
Allah'ım ya.
Gitse bir kere de kurtulur.
Oğlum sen benim evimde.
Hiç. Babana lazım kanka kazma 2 dakika.
Allah garip. Hakkı bak onu ben ne zorluklarla aldım oğlum, ver. Ver onu.
Kanka sana 2 tane hediye al.
Hayır. He, teşekkürler. Bir tanesini al. Bir tane fazladan olmam.
Lama var, lama var. Hemen onları altın kılıcımda kesmem lazım.
Ben kayışla.
Lan creeper'ım salla ben.
Benim bir tane kayışım oldu. Yakında bu tekstür modunu da kaldırabilirim. Neyse ben şuradaki tavuğu alayım.
Alo, ne oldu Esma abla, niye aradın?
Tavuk. Gel lan.
Niye aradın?
Topik tavuk.
Tamam.
Öğlen okundu mu Hasan?
Topik gel. Senin adını Topik koydum, Topik.
Ha okundu, Hasan kıldı.
Birisi inek olacak, birisi tavuk olacak.
Tamam.
Tavukların yanına koyunları da koyacağım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kime dersin?
Gel.
Arkadaşlara diyorum.
Arkadaşlar ulan sadece ikimiz oynamıyor.
Ben de
Video çekiyorum ya ama.
Ne?
duydum da bu okundu mu dedim sana.
He. Gel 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 gel. Nah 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 nah. Gel bili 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 bili.
Nah nah. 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 Nah nah.
Yumurta var sandım elimde.
Bal kabağı karşısında neler versin?
Hiçbir şey.
Ama kaç tane bal kabağı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane.
Oğlum burada bal kabağı bulmak çok kolay. Burada bal kabağı bulmak çok kolay. Bal kabağı cennetindeyiz direkt.
Arkadaşlar 14 bal kabağı karşısında sizce ne verilir?
14 bal kabağı karşılığında ne verilir? Ama bu biyomdasınız arkadaşlar.
Yok, bu bir yanında değiliz. Tüm Minecraft. Her bir fark etmez. Çöl bu.
Bana bir tane kahverengi yün verir misin?
Var ama veremem.
Verirsen sana 2 bakır veririm.
İki bakır yok.
Bak bakır.
Bakır sevmeyiz.
Oğlum baba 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 baba.
Arkadaşlar bu video tam tamına 2 like gelirse
Bana sadece bir tane lazım göt.
arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse abimle Brawl Stars çekeceğiz.
Tamam. Çekebilirim. Benim artık bal kabağına ihtiyacım yok. Yüne ihtiyacım var bir tane.
Yok 14 diye hesapladım. 18 tane oldu. Her yerde şarjda creeper var. Video kaç dakika oldu?
Çünkü onlar şarjlı creeper değil.
Video kaç dakika oldu?
4.
Bir 10 dakika daha lazım. Hatta 9 dakika.
10.
9. 14 yapacak değil. Arkadaşlar bu arada tatiliniz kutlu olsun.
İskelet.
29 Ekim tatilindeyiz.
Evet arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet. Cumhuriyet güneşi yasatır memleketi.
Sen yatak mı yaptın kendine lan?
Ta dedim ilk bölümden yaptım ben manyak.
Abo bu kendine yatak mı yapmış? Benim sadece bir tane yüne ihtiyacım var.
Tay Allah'ım ya.
Benim şeyime koyabilirsin evime.
Sen de nereye koyayım?
Yani koyabilirsin, tavsiye. Lan bu yavru.
Tavsiye bana yok.
Oha yavru. Dur dur dur.
Kepez Spor gol attı. Kepez Spor.
Öldürsene beni kardeşim.
Kepez Spor gol attı ama.
Beni öldürsene. Beni öldürsene. Heh tamam. Vur. Ben böyleyim burada arkadaşlar.
Galiba mızrak çakmak.
Öldür.
İki tane kemiğim var, ne verirsin?
Evet, o mızrak çakmaktı.
İki kemiğim var.
Oğlum benim de kemik daha çok vardı ya. Sandığımda var.
İki tane yayım var.
Ya bir şey veremem.
Bu onun tarafından alır bu gene. Ya para yakın ne yakın
Benim
Ben koyun aramaya çıkarım.
Ulan bir madene girdim, içinde küt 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 tüp tüp tüp.
İşte ben o madenden buldum bu kadar fazla kömür ve bakırı.
Altın kılıçla bir koydum kafaya, geberdi ya.
Çünkü ben onun canını bayağı bir azalttım orada. Ama ölmeyince en son sinirlendim. Çünkü yumrukladım bayağı bir.
Yumurtladım.
Yumruk yumruk yumruk, sağ kırışa sol kırışa falan. Bayağı bir dövdüm onu. Ben de ölmeyince bıraktım sinirden.
Şu an kaç dakika video?
6.
4 dakika falan var.
Ya. Senin yatağın hangi renk?
Bembeyaz.
Nasıl lan?
Ama boyayacağım.
Ana. Kurt buldum. Yanında da panda var. Hangisini alsam? Kurt mu panda mı?
Panda tabii ki de ulan.
Ben şimdi küpücü alıyorum.
Tamam.
Pandayı sonra alırım.
Onun karşısında yatak. Ben de ilk dakika var.
Köpek karşılığında.
Evet.
Tamam, benim evimin önündeki çitler var ya, ben o çitlere bağlayacağım. Kayışla getiriyorum. Gel. Hadi gel. Hadi hadi hadi.
Bende mıknatıs tası var. Ne söyleyeyim?
Oha. Pusula.
İki tane var.
Oo, bir tanesini bana verebilir misin?
Neyse abi konser.
Ya bak, bir tane pusula koyuyorsun. Pusulaya tıklıyorsun onunla. Yani o sonra pusula sürekli o taşın yerini gösteriyor.
Neyse en yakın.
Evime kadar nasıl götüreceğim ben bu kurtu ya? Evim şu tarafta kalıyor.
Ben hiç ilgilendirmez.
Yani sana vereceğim, o yatağı bana ver.
Sakattım ne yaptım?
O zaman kendini korudum. Oha arkadaşlar, çok güzel beyaz papağan. Ya kurt hadi gel. Hadi be oğlum. Azıcık hızlı. Bir de kurlanmaya çalışıyor. Zaten arkadaşlar gözüküyor yani, çok belli. Bir tanesini.
Beni öldüren adamdır. Gerisi gaydir.
Hı? Ben seni öldürmeye geliyorum. Bu arada az önce seni gördüm ben. İsmin gözüküyordu, madendeydin.
Allah aşkına buraya atla suya beni öldür kes.
Sen oraya gizli geçit mi yapıyordun? Yoksa maden mi kazıyordun?
Yok be.
Ben bu arada gizli geçidimi yaptım videodan önce. Az önce tam. Ya oğlum kurt!
Ben bu videoyu izleyeceğim.
Ama videoda göstermedim ki hiç.
Gösterdim mi?
Arkadaşlar böyle YouTuber olunmaz ya. İlla ki göstereceğim ya.
Niye oğlum? Mal mıyım ben?
Evet. <laughs> Hadi.
Kurt.
G G G G G G G.
Öldür. Niye geyim oğlum?
Öldürmeye gelmiyorsun.
Gelemem uzağım.
Nerede uzaksın be Allah? Dibindesin be.
Kurtçuk saldır şuna. Bak şunu yapamıyorsun be oğlum.
Hadi çıkar oğlum. Hay Allah'ım ya. Vallahi çıkarım.
Oradaki kurta kafayı takmaz. Oradaki koyuna kafayı takmadın değil mi? Hadi gel.
Chat'e bir şey yazacağım. Direkt öleceğim, tamam mı arkadaşlar?
Slash kill mi? Sen operatör değilsin, komut kullanamazsın. Köpek niye burada dondu? Ya koyun. Bakın ben koyunu evcilleştireceğim.
Olmuyor ya.
Slash kill. <laughs> Slash kill. Oğlum öyle değil bak. Yazsam köpek elden gider.
<laughs>
Bak köpek mal mısın?
Evet.
Diyorsun. Köpeğe vuruyorsun. O da seni takip ederken.
Geldi oğlum.
Böyle.
Kaç dakika oldu video?
Lan. Bekle.
Video kaç dakika oldu?
10.
1 olsaydı keşke.
Köpek o zaman sen buraya gel.
Of, tüm video burada bekledim ya. Of.
Ya gel yanıma be.
Ya nasıl geleyim? Gel de kurtar.
Nasıl kurtarayım?
Hay Allah'ım ya.
Dur kendimi öldüreyim önce. Hatta tüm oyuncuları öldüreyim ya.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar ben iki dakika bir komut yazıp geliyorum.
Hadi azıcık lan.
Arkadaşlar komutu yazdım. Hop. Tamam arkadaşlar. Hakkı'yı da öldürdüm.
Beysiz köpek.
Ne oluyor bana ya? Oğlum bu köpeğin kayışı niye kopmadı? Bug'lı ya.
Köpekler de açıkla.
Hayır vermeyeceğim o köpeği sana.
Vallahi kimin var evcilleştiririm ya.
Hakkı! Ya niye salıyorsun? Koyun var.
Ben sana vallahi evcilleştiririm.
Mal mısın?
Yeminle evcilleştiririm.
Kapıyı niye açtın o zaman?
İki tane verdim evcilleşti.
Evcilleşmedi bak.
İstesen veririm ama.
Ver. Ver. Senin olsun ya. Ya Hakkı koyunu öldürecek o. Ben o zaman köpeği öldürürüm ya. O koyun bana lazım çünkü.
Ay senin neren lazım?
Ah.
Tay Allah.
Bunu koyun çok lazımdı.
Video 13 dakika oldu.
12.
13.
12.
Daha sonra var mı ki?
Bir de 13 dakika.
Bir tanesini alayım, şunları bırakayım.
Buradaki ağacı kırarsam ne olur?
Ya kırma ya.
Güzel güzel hiç şey yapmayın. Birbirinizi sinir etmeyin, tamam mı? Öyle. Çocuklar. Sen öyle takma. Öyle ben şey öyle. Bunlar olmaz.
Ya. Niye ağacın yapraklarını kırıyorsun?
Ta nereden? Aa, nereden gördün sen beni?
Çok net gözüküyorsun bu arada. Ağacın niye yapraklarını kırıyorsun? Mal mısın?
Canım istedi.
Nasıl girdin oraya? Ya Hakkı kırma şu yaprakları ya.
Hakkı. Zarar yapma.
Yine kafa gitmiş ama.
Malsın sen.
Sen nesin?
Ya girme evime.
Kapısını açıyorum ama.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.